Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle zaman yolculuğunun en büyüleyici ve kafa karıştırıcı konularından biri olan Bootstrap paradoksunu ele alacağız. Peki bu paradoks nedir ve neden bu kadar ilgi çekici? Hadi zamanın sarmalında bir yolculuğa çıkalım ve bu paradoksu daha yakından inceleyelim. Bootstrap paradoksu, bir nesnenin veya bilginin hiçbir başlangıcı olmadan var olabileceği bir zaman döngüsünü ifade eder. Adını, kendini havada asılı tutmaya çalışan bir kişinin botlarının kayışlarından çekerek kendini yukarı kaldırma efsanesinden alır. Ancak gerçekte bu mümkün değildir, değil mi? İşte paradoks burada devreye giriyor. Bu paradoks, zaman yolculuğu fikrinin temel sorunlarından birini ortaya koyar. Nedensellik. Eğer bir etki kendi nedenini yaratabiliyorsa, bu durum zamanın doğrusal olmadığını ve olayların bir döngü içinde gerçekleşebileceğini gösterir. Peki, bu mümkün mü? Yoksa sadece zihnimizi zorlayan bir düşünce deneyimi? Bootstrap paradoksu, bilim kurgu eserlerinde sıkça kullanılan bir tema olmuştur ve yazarları, senaristleri ve hatta bilim insanlarını bile etkilemiştir. Bu paradoks, zamanın doğasını ve evrenin işleyişini anlamamızda bize yeni perspektifler sunar. Bootstrap paradoksu, bilim kurgu eserlerinde sıkça kullanılan bir tema olmuştur ve yazarları, senaristleri ve hatta bilim insanlarını bile etkilemiştir. Bu paradoks, zamanın doğasını ve evrenin işleyişini anlamamızda bize yeni perspektifler sunar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bootstrap paradoksu gerçekten mümkün olabilir mi? Yoksa bu sadece hayal gücümüzün bir ürünü mü? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.